Aslında felaketin üzerinden 2 aydan fazla zaman geçti. Depremin en çok etkilediği nokta ise Hatay'dı. Hatay'da binlerce bina yıkıldı. Binlerce insan hayatını kaybetti. Hatay'da depremin izleri bir yandan silinmeye devam ediyor. Şehir merkezinde özellikle enkaz kaldırma çalışmaları bir yandan devam ediyor. Bir yandan da depremzedelerin konaklayabilmesi için önce çadır kentler kurulmuştu. Ardından ise konteyner kentlerin kurulumuna geçilmişti ve pek çoğu tamamlandı. Depremzedelerin pek çoğu o noktalara yerleştirildi. Şimdi ise temelleri atıldı. Kalıcı deprem konutlarının yapımına geçildi. Bu noktada ise bizim şu anda bulunduğumuz nokta Altınözü ilçesinde Karsu Mahallesi. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın koordinesinde TOKİ'nin yürütmüş olduğu çalışmalar 24 saat boyunca devam ediyor. Kameraman arkadaşım Ali Kemal Cora hemen size göstersin. Sol tarafta bir binanın yükseldiğini görebiliyorsunuz. Bu noktada aslında söylenene göre zaten yapılacak konutların zemin artı 3 ya da 4 kat yapılacağı söylenmişti. Buradaki ilk yükselen binanın da zemin artı 3 kat olduğunu ve 4. katında atıldığını, şu anda orada beton mikserlerinin vinçler yardımıyla beton attığını, 4. katında yükseldiğini görebiliyorsunuz. Alt taraflarda ise ekiplerin hummalı bir çalışması var. Hemen alt katta temeller atılmış. Birinci kat artık çıkılmaya başlamış. Demirler dikilmiş. Orada ise betonlar atılıyor. Etrafta ise ekiplerin bir çalışması var. Sadece buradaki binaların yükselmesi değil, buradaki çevre düzenlemesi ve sonrasında yapılacak konutlar için tekrar bir kazım çalışması da yapılıyor. Yol boyunca hafriyat kamyonları bu noktadan çıkan hafriyatları döküm sahalarına götürülüyor. Bu noktada ise Altınözü ilçesindeyiz. Kalıcı deprem konutları artık yükselmeye başladı. Hatay genelinde atılan temellerle beraber 9264 konut ve köy evinin yapımına başlandı. Tabii ki bu sayı zamanla artmaya devam edecek. Sene sonuna kadar burada bulunan konutların tamamı tamamlanmış olacak. Çünkü Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan depremzedelerden bir sene istemişti. Bir sene içerisinde bütün evleri tamamlayıp depremzedelerin hizmetine sunacağını ve eski Hatay'ın yeniden ayağa kalkacağını, yeniden yapılacağını söylemişti. Burada ekipler aslında 24 saat boyunca çalışıyor. 24 saat boyunca buradaki mesaileri devam ediyor. Kesintisiz, hafta sonu yok, yağmur çamur yok. Ekipler buradaki evleri bir an önce tamamlayabilmek için tüm gününü verip çalışmaya devam ediyorlar. Dediğimiz gibi Altınözü ilçesindeyiz. Burası Karsu Mahallesi. Aslında depremden sonra kalıcı konut olarak atılan temellerin ilk yükselen binası da diyebiliriz. Burada bulunan bina ilk örneklerden biri. Burada atılan temeller neticesinde inşaatın yapım çalışmaları devam ediyor diyerek sözü size merkeze bırakalım.